Bak Makedonya'dan bak.
Rifat Bey.
Bak Makedonya'dan üzüm getirdim.
Abi
Bırak bırak bırak.
Ya ya.
hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol. Siz nasılsınız Metin Bey?
Ay çok güzel kız.
Şükür sağ ol Allah razı olsun.
Evet evet. Oo, Allah'ım.
Erik gibi.
Evet. Oh kurban olayım sana ya annem.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk sağ ol Metin'ciğim sağ ol.
Bak babaanne Makedonya'dan getirmiş üzüm sana memleketten.
Sağ ol Allah razı olsun. Evet ben de burada yaşıyorum ama üzüm Makedonya üzümlerinden.
O maşallah.
Ya. Benim de anacığım var böyle 95 yaşında.
Ha?
Makedonya'da anam 95 yaşında.
Nerede anne?
Makedonya'da.
E ben de 95 yaşındayım.
Ya.
Ya
31 doğumlu musun?
Ben de 95'im.
30 doğumlu.
İşte, işte kaynan 31 doğumlu.
Oh, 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 oh. Oh, oh.
Ben de 95 yaşındaydım.
Ay kuzum ya.
Değil mi Metin?
Evet evet 95 sen ama 5 yaş 5 yaş küçük yazılmışsın sen.
95 yaşında.
Ey, ey maşallah, kırk bin kere maşallah.
Sen 100 yaşındasın.
Bakıyorlar Tuğba ile Metin beni bakıyorlar.
Ben izliyorum seni, çok seviyorum ya. Çok özeniyorum ya.
İzliyor. Senin ismin nasıl idi?
Benim kıymet, kıymet,
Ha? Selime Hanım.
kıy, kıymet hanım.
Kıymet hanım kıymet.
Selimet Hanım. Selimet Hanım, hanım benim.
Kuzum benim ya.
Aa.
Oh, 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 oh. Oh, anam benim, yerim ben seni.
Ah.
Bak gördün mü ne güzel bak kızın geldi.
Ya, evet, evet.
Ya
Ya.
sevindin mi? Ha babaanne sevindin mi?
Ah. Çok sevindim.
E, Ben de çok sevindim ya.
Da.
Çok sevindim.
Ben de çok sevindim.
Na- Nasıl Makedonya güzel değil mi?
Oh. Makedonya güzel ama ben burada yaşıyorum şimdi.
Ha, sen burada.
Buradayım.
Bir, e, ben 20 yaşındaydım ne zaman geldim Makedonya'da.
He.
E, Makedonya e, orada ben e, dünyaya geldim.
Biz her sene misafir gidiyoruz.
Aa,
Her sene misafir gidiyoruz.
gidiyorsun değil mi?
Gidiyorum, gidiyorum.
Ben de çok istiyorum ama gideyim nasip olmadı
Gideceğiz inşallah
Ha,
bir şey.
gideceğiz. Gideceğiz gideceğiz.
inşallah, inşallah Metin seni de götürür.
İnşallah inşallah.
Aa,
İnşallah.